Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Karanlıkların içerisinden doğan güneş gibisiniz her biriniz. Sırma saçlı olmayış, olmadan da sırma saçlı olmadan da Rabbin yolunda ışık olabilirsiniz her biriniz. Diyeceğimiz odur ki ahiler, gerçekleri görmeyen bu kavme sizler sadece tebliğ edersiniz. Sizler sadece onlara hakikatleri bildirirsiniz. Sizler her biriniz sadece birer uyarıcısınız. Vahyin gelişini kabul etmeyenler muhakkak ki şahitlik edeceklerdir. Alemlerin Rabbinden gelene her biri karanlıklar geldiğinde şahitliğini edecektir. Üzülerek söylemeliyim ki Eda, sizlerin birliği ve beraberliği şaşırtıcı geliyor insanoğluna. Onlar ne kadar da farklılar. Nasıl bir sofrada bir arada birliktelik bilincinde durdular. Onlara de ki bizlerin kalbini birleştiren alemlerin Rabbidir. Bizlerin kalplerini birbirine ısındıran alemlerin Rabbidir. Onun hikmetli sözleriyle arınmaya başladık bu sofrada. Rabbimizin gösterdiği yolda yoldaşlık ederiz. Her birimiz kol kola, el ele. Hikmetli olanın sözleriyle yıkanır kalplerimiz, arınır tozlarından. O vakit kalır mı? Kin, nefret, öfke, her biri anda gelir gider rüzgar misali. Sallar bizi bazen Rabbimiz bu sofrada, silkelenip kendimize gelelim diye. Hikmetli sözleriyle bazen imtihan eder, bazen sınavlardan geçirir. Lakin zorluk yoktur onun sofrasında. Her şey taşıyabileceğimiz kadardır. Üzülerek söylemeliyim ki Eda, hiddetlendiğiniz zaman, hiddetlendiğiniz zamanları sizlerde negatif bir durum var gibi algılayanlar var. Rabbimizin katındaki hiddeti onlara açıklamıştık. Lakin onlar unutuyorlar. İnsanoğlu farklı renklerde ve mizaçlardadır. Her birinin ruhlarında farklı bir renk vardır. Sizler bir arada rengarenk güzel olmayı öğrenmelisiniz. Sizlerin karakterleri ve mizaçları Rabbimizin katında da böyleydi. Zira her biriniz birbirinizi orada da aynı şekilde anar ve sayardınız. Lakin bir müddet sonra ruhların bazıları kendi sınırlarını aştığı için dünya okulu şart olmuştur. Rabbimizin özellikle insanoğlunu neden dünyaya götürdüğü, getirdiğini, özellikle sizleri neden buraya gönderdiğini merak ettiğinizi biliyoruz. Bunun özellikle Bunun özellikle sizlere bir imtihan dünyası olduğunu duydunuz. Lakin imtihanı hastalıklar, yaşadığınız zorluklar, kötülükler olarak algıladığınız için yaratıcıya kin ve nefret duyanlarınız da olduğunu görmekteyiz. Üzülerek söylemeliyiz ki sizlerin dünyadaki sınavları sadece iradelerinizin, iradelerinizin sonuçlarında vermiş olduğunuz tepkilerinizdir. Rabbimiz sizlere zulmetmez. Sizler kavim olarak kendi kendinize zulmettiniz. Toprağı yok saydınız, yaratılmışları yok saydınız. Bitkileri cansız gibi Bitkilere cansız gibi davrandınız. Pirayelerin içerisinde kayboldunuz. Gösteriş yarış, gösteriş yarışlarına girdiniz. Cimrilikte yarıştınız birbirinizle, iyilikte yarışmak varken. Sizler her daim merhameti hatırlayıp Rabbimizin sizlere vermiş olduğu o nuru hak ve hakkaniyet yolunda kullanacaktınız. Sizler birlik ve beraberliği her daim kavuşturacaktınız dünyada. Rabbimizin vekilleri olacaktınız. Yaratılmışları koruyacaktınız. Halife olduğunuzu sanıyorsunuz değil mi? Hükümdar olduğunuzu sanıyorsunuz. Sizlerin kendini üstün sayışı kibirdendir, bilin deriz her birinize. Zira vekillik öyle değildir. Vekillerin bir görevi vardır. Rabbe verdikleri sözü tutmak ister onlar. Risaletin gelişini kutlarlar onlar. Diyeceğimiz odur ki ahiler, şöleniniz hayır olsun her birinize. Haydi şölene hep birlikte, görüde buluşan ruh kardeşleriyle. Vallahi şölen varmış. Ve şöleni ben de bilmiyorum. Hazır mısınız görücüler?
Vallahi çok güzel. Sevindim. Haydi bakalım.
Vallahi ne şöleni ben de bilmiyorum. Hiç haberim yoktu. Anda okudum. Ee, okuyalım bakalım.
Açamadım ben.